Merhaba değerli arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu geometride en önemli konulardan bir tanesi ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende şu özelliklerimiz geçerlidir ve hani bunun kısa yolu aslında kısaltması yaki diyebiliriz değerli arkadaşlar. Yaki dediğimiz olay şu. Yüksekliğimiz varsa, yükseklik, yüksekliğimiz varsa, A açıortayımız varsa, açıortay. İşte bu iki özelliğimiz varsa aslında değerli arkadaşlar, kenar ortay da vardır diyeceğiz. Kenar ortay, kenar ortay. İşte i de aslında ikizkenardır diyeceğiz. Yani burada kodlamamız aslında yaki. İşte mesela açıortayımız var. Yüksekliğimiz var. İşte iki özellik varsa ne demiştik? Kenar ortay olmalı. Bir de şeklimiz ikizkenar olmalı diyoruz. Şimdi hemen örneklerimize başlayalım değerli arkadaşlar. Birinci örneğimizde yukarıdaki ikizkenar üçgende A köşesinin B C kenarına olan uzaklığını soruyor. A köşesinin B C kenarına olan uzaklığı, yani A'nın şu B C'ye uzaklığı dediği işte A'dan aşağı dikindirdiğimizde otuzu, yani ikizkenar gördüğümüzde tabana dikindirdik. Tabanı otuzu ikiye böleriz değerli arkadaşlar. on beş, on beş olur. İşte bize sorduğu yer aslında şu x'tir. O zaman x'imizi biz özel üçgenlere göre bulabiliriz. on beşimiz var. yirmi beşimiz var. üç, dört, beşin katlarıdır bu değerli arkadaşlar. üç, dört, beşin hatta beşer katlarıdır. üçün beş katı on beş. dördün beş katı x'imiz yirmi olmalı. İşte beşin beş katı da yirmi beş. Yani üçün beş katı, dördün beş katı ve beşin beş katı özel üçgenimiz on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgenimiz vardır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Birinci örneğimiz bu şekilde. İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde de yandaki ikizkenar üçgenin çevresinin uzunluğunu bulalım demiş bize. E burada hemen zaten ikizkenar varsa açıortay var. Aynı zamanda kenar ortay var olduğunu anladım çünkü ikizkenarı vermiş. Yüksekliği de vermiş. O zaman açıortay ve kenar ortay olduğunu anladık. E, on beş on yedi varsa özel üçgenden şuranın sekiz olduğunu anlarız değerli arkadaşlar. Ne vardı özel üçgenimiz? sekiz, on beş, on yedi özel üçgenimiz vardı. İşte o zaman D C sekiz ise B D de sekizdir. iki tane on yedimiz otuz dört. iki tane de sekizimiz var on altı. Bunları topladığımızda bize çevreyi soruyordu. İşte buradan cevabımız değerli arkadaşlar elli olacak diyebiliriz.
Cevabımız bu soruda elli oluyor. Örnek üçe bakalım değerli arkadaşlar. Örnek üçte de çok güzel, yeni nesil harika bir sorumuz var. Furkan bir çubuktan uzunlukları on üç santim olan üç tane parça kesiyor ve bunları şekildeki gibi birleştiriyor. Daha sonra iki köşesi arasında mavi renkli gergin bir ip çekiyor. Çubuklardan birinin üçgen dışına taşan kısmının uzunluğu üç santim olduğuna göre ipin uzunluğu en az kaçtır diyor. İpin uzunluğunu soruyor. Şimdi burada değerli arkadaşlar ikizkenar olduğu için ne yapalım? Tepeden tabana dik indirelim. Zaten çubuğumuzun üçü de on üç santimmiş. O zaman on üçleri şöyle yazdık değerli arkadaşlar. Bu da on üç. Ve burada üç olduğuna göre çubuğumuzun şu kısmı on üç olur. Şey, daha doğrusu bu çubuğumuzun toplamda uzunluğu on üçtü. Şu kısım on olur değerli arkadaşlar. E o zaman ikizkenar dik indirdik. Tabanı ne yapacağız? Şöyle farklı kalemle düşünürsek şurası beş olacak değerli arkadaşlar. onu ikiye bölmemiz lazım. beş olduğunu gördük. Ve karşımıza aslında yine özel üçgen çıktı. beş, on iki, on üç özel üçgenimiz vardı. beş ile on üçümüz var. O zaman on iki eksik. İşte bu yüksekliğimiz aslında on ikidir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Bize sorduğu ne? Şuradaki x. on iki, sekiz, x üçgeni. Yani burada yapmamız gereken olay on ikinin karesi artı sekizin karesi eşittir diyeceğiz. X karedir. O zaman on ikinin karesi yüz kırk dört artı altmış dördümüz olacak. Eşittir x kare. İşte buradan hesaplamamızı yaptığımız zaman değerli arkadaşlar x karemiz iki yüz sekiz gelecek. iki yüz sekiz on altı ile on üçün çarpımı olduğu için karekök iki yüz sekiz cevabımız on altı çarpı on üç yani dört kök on üç olacak. X'imiz dört kök on üç olur. Bu sorumuz bu şekilde düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Yeni nesil çok güzel şık bir soru. Şimdi diğer bir örneğimize bakalım. Diğer örneğimizde yandaki ikizkenar üçgende x uzunluğunu bize sormuş. Şimdi x uzunluğunu ikizkenar, büyük üçgenimiz ikizkenar değerli arkadaşlar. Tabanı on sekiz olarak düşüneceğiz. O zaman tepe noktasından ne yapalım? Dik indirelim. Dik indirdiğimizde tabanı on sekizi ikiye böleceğiz. O zaman bakın burası dokuz olacak. Şuraya da dört gelecek. İşte dokuz, dokuz tabanı böldük. Ve dokuz, dört daha on üçü sağladı. Şimdi hemen özel üçgeni görelim. dokuz, on beş ise yüksekliğimiz, farklı kalemimizi düşünelim. Yüksekliğimiz ne olacak? Özel üçgenden şurası on iki olacak. Çünkü üç, dört, beşin kaçar katları? üçer katları. üçün üç katı dokuz, dördün üç katı on iki, beşin üç katı on beştir diyoruz değerli arkadaşlar.
Buradaki yüksekliğimizi on iki bulduk. on iki dört x üçgeni. Ha, şimdi o zaman şöyle bir şey diyebiliriz. dört ile on iki birbirinin dört ile on iki birbirinin üç katı. O zaman x'imiz aslında direkt küçüğünün kök on katıdır diyebiliriz. dört kök on'dur diyebiliriz değerli arkadaşlar. Çünkü öyle bir neydi? Kural vardı. Yani o kuralı hemen hatırlatalım. O kural şu diyebiliriz değerli arkadaşlar. Mesela bir tane dik üçgenim var. Burası K ise burası üç K ise. İşte küçüğünün kök on katı idi. Bu hipotenüs kök on katı K kök on olur burası. dörde on iki. on iki ile dört birbirinin üç katı. dördün üç katı on iki olduğu için dört on iki, o zaman dört kök on olur. Cevabımız da dört kök on'dur diyebiliriz. Bu şekilde çözümümüz var. Diğer bir örneğimize bakalım değerli arkadaşlar. Diğer bir örneğimizde ne var? Diğer bir örneğimiz yandaki ikizkenardaki üçgen x uzunluğunu bulalım. Burada aslında karşımıza öklit gelecek çünkü dikten dik indireceğiz. Neden? İkizkenar üçgenimiz var. Tepe noktasından diki indirdik. E tabanımız on dört diye düşündük. on dördü ikiye böldük. Bakın yedi. Buraya da dört kalır. yedi. yedi olarak tabanı ikiye bölmüş olduk. Şimdi doksandan doksan indiğimiz için doksandan doksan indiğimiz için öklit karşımıza çıktı ve ikiz kenarda dik indirdiğimizde işte muhteşem üçlü olur değerli arkadaşlar. Yani şöyle olacak. Burası yedi, bu da yedi, bu da yedi. Çünkü hani şöyle düşünün. Normalde ikizkenar üçgenimde hani dik olursa muhakkak ne yapacak? Bir, iki parça taban eşitliğim var. E şimdi iki parça eşitliğim varsa, iki parça eşitliğim nereden geldi? İkizkenarda geldi. Hani ikizkenar dik üçgende dik indirdiğimizde burada bir, iki, üç parça eşit olur. Muhteşem üçlü olur. Çünkü bir, iki parça eşitliğim var. doksan olduğu için yukarısı üçüncü parçamıza eşittir diyoruz. O yüzden A H'ımız mesela yedi çıktı diyebiliriz değerli arkadaşlar. E o zaman şimdi çözümümüzü Pisagor'dan devam edelim. dördün karesi artı yedinin karesi. dördün karesi artı yedinin karesi. Deriz ki şurada Pisagor'u uygularsak x kare. O zaman değerli arkadaşlar yedinin karesi kırk dokuz artı dördün karesi on altı eşittir x kare olacak. İşte buradan değerli arkadaşlarımız kırk dokuzda on altıyı toplarsak x karemiz altmış beş. O zaman x'imize buradan ulaşacağız. X'imiz de her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman x'imiz kök altmış beş olacak diyebiliriz değerli arkadaşlar.
Bu sorumuz da bu şekilde çözüme kavuştu. Beşinci örneğimiz bu şekilde. Altıncı örneğimize bakalım. Altıncı örneğimiz çok şık, çok harika. Yeni nesil, güncel bir sorumuz. Şimdi değerli arkadaşlar soruyu çok iyi bir analiz edip anlamamız lazım. Üçgen biçiminde kesilen kağıt. İçerisinden bir dik üçgen kesilip çıkarılır. Kalan kağıdın A B kenarı. Bakalım. A B kenarı, şu A B kenarımız değerli arkadaşlar. A B, A C'nin üzerine gelecek şekilde, A B, A C'nin üzerine gelecek şekilde işte burada katlandığında aslında bu B'miz nereye geliyormuş? C'ye geliyormuş. İşte burada neyin olduğunu anlayacağız. Şunu anlayacağız. Şimdi A B'yi aldık. A C'nin üzerine katladık. Şöyle A B ile A C üzerine geldi, katlandı. E o zaman işte burada A B ile A C'nin eşit olduğunu anlayabiliriz. Bu sebepten dolayı ikizkenar e ne yaparız? Tam tabana dik indiririz değerli arkadaşlar. Çünkü bu iki kenar ne dedik? İkizkenar olduğunu anladık. Çünkü katlama var. B ile C çakışıyor dediği için ikizkenar oldu ve kat izi D noktasında ne olmuş? D noktasından geçiyormuş. Bize D E'yi soruyor. Yani şuradaki D E, şuradaki X'i soruyor değerli arkadaşlar. E ikizkenar, şurası açıortaydır diyebiliriz. Şuradaki tabanımız on dört toplamda. Tabanımız on dört. on dördü ne yapacağız? ikiye böleceğiz. yedi. Buraya da üç gelir çünkü yedi yediyi sağladı. yedi üç daha on. E, dikten dik indirdik. Şurada bir öklit operasyonu yapmamız lazım. Mesela şu D'den D'den dik indirdiğimiz yere ne diyelim? H diyelim. İşte burada öklit yaparsak değerli arkadaşlar H'ımızın karesi yedi çarpı üç olacak. <clears throat> yedi çarpı üç. O zaman H karemiz bizim yedi kere üç yirmi bir gelecek değerli arkadaşlar. İşte burada bir öklit operasyonu yaparsak son kısımdan H kare artı üçün karesi diyeceğiz. H karemiz artı üçün karesi eşittir olacak x kare. İşte buradan değerli arkadaşlar h kareyi biliyoruz. yirmi bir artı üçün karesi dokuz eşittir x kare olacak değerli arkadaşlarımız. Şimdi buradan ne olacak? X karemiz aslında değerli arkadaşlarımız yirmi bir dokuz daha otuz olacak. İşte x karemiz otuz ise buradan da x'imize ulaştık. X'imiz aslında kök otuzdur diyebiliriz. Çünkü her iki tarafın karekökünü aldık. İkizkenarda ilk kısmımız bu şekilde değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.